Merhaba değerli izleyenler, Haftanın İçinden programıyla karşınızdayız. İş dünyasında bu hafta yaşanan en önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Altın Yıldız ve Beymen'in kurucusu Osman Boyner vefat etti. Boyner Holding ve Türk Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin kurucu isimlerinden Osman Boyner, 99 yaşında hayatını kaybetti. Boyner Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Cem Boyner, vefat haberini annesiyle babasının fotoğrafını sosyal medyada "Kavuştu sevgililer, hasret bitti, artık hasret geride kalanlara ait" mesajıyla paylaştı. Sun Express'ten 2024'te rekor gelir. Türk Hava Yolları ve Lufthansa'nın ortak kuruluşu Sun Express, 2024 yılında gelirini %23 artırarak 2.2 milyar euroya taşıdı. Geçtiğimiz yıl %86'lık doluluk oranıyla yaklaşık 15 milyon yolcuyu taşıyan havayolu şirketi, 2025 yaz sezonunda uçuş ağına 15 yeni dış hat rotası ekleyerek büyümesini sürdürüyor. Koltuk kapasitesini pandemi öncesi döneme göre yaklaşık iki katına çıkaran Sun Express, bu yıl 16.8 milyon yolcu taşımayı hedefliyor. Güneşder Başkanlığı'na Mehmet Özer seçildi. Güneş Enerjisi Yatırımcıları Derneği 3. Olağan Genel Kurulu'nu İstanbul'da gerçekleştirdi. Üyelerin yoğun katılımıyla gerçekleştirilen genel kurulda derneğin yeni yönetim kurulu belirlendi. Tek listeyle gidilen seçimlerde geçtiğimiz dönemde yönetim kurulu üyeliği görevini yürüten Mehmet Özer, oy birliğiyle Güneşler'in yeni başkanı seçildi. Özer başkanlık görevini Serdar İkiz'den devraldı. 3 önemli kurumda bayrak değişme. Sivil toplum kuruluşlarında genel kurullar bu aylarda yoğunlaşıyor. Geçtiğimiz günlerde genel kurulu yapılan 3 önemli kurumda bayrak değişimi yaşandı. Türkiye'nin önemli sivil toplum kuruluşları olan Meyve Suyu Endüstrisi Derneği, Türkiye Alışveriş Merkezleri ve Perakendicileri Federasyonu ve Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu'nda genel kurulları sonrası başkanlık değişimleri yaşandı. MEYED'in yeni başkanı Osman Güldoğlu olurken, TAMF'ın başkanlığına Ahmet Şükrü Yanıkoğlu seçildi. TUSAF'ta ise yeni dönem başkanı Mesut Çakmakoğlu. Mahkeme sohbetlerinde kentlerin yapısal dönüşümüne dikkat çekildi. Her ay düzenli olarak mahkeme sohbetlerinde farklı sektörleri masaya yatıran Türkiye'de İş Dünyası dergisi bu kez dönüşen kent dinamiğini konuştu. 15 Nisan Salı günü gerçekleştirilen toplantıda kentleşme süreciyle birlikte şehirlerdeki sosyal yapının mekanlara etkisine dikkat çekildi. Ayrıca aile yapısındaki değişimlerin tek kişilik haneleri artırdığı ve yaşamın daha minimal hale getirdiği konusunda görüş birliğine varıldı. Hidrojen ve kentsel dönüşüm yuvarlak masaya taşındı. Türkiye'de İş Dünyası dergisi yuvarlak masa toplantılarının üçüncüsünü 22 Şubat Salı günü gerçekleştirdi. Hidrojen, enerji verimliliği ve yeşil kentler konularının masaya yatırıldığı toplantıya sektörün önde gelen isimleri katıldı. Ev sahipliğini Investa Enerji'nin yaptığı toplantıda hidrojenin verimli bir şekilde kullanılması için yapılabileceklere ve kentsel dönüşümün nasıl verimli hale getirilebileceği gibi konular tartışıldı. Luvia, Antalya'da yaşam, alışveriş, iş ve eğlenceyi bir araya getirecek. Gayrimenkul geliştirme, turizm, iklimlendirme ve enerji sektörlerinde faaliyet gösteren R Güzel Grup, Antalya'daki markalı konut projelerini Luvia ile bir yenisini daha ekliyor. Antalya'nın Aspendos Bulvarı'nda konumlanan Luvia, 500 milyon dolar yatırımla hayata geçiriliyor. R Güzel Yönetim Kurulu Başkanı Rıdvan Güzel açıklamasında, Luvia ile bugünün ötesinde geleceğin Antalya'sının ihtiyaçlarına yanıt verecek bir yaşam projesi geliştirdik ifadelerine yer verdi. Anadolu Grubu'nda bayrak değişimi. Tuncay Özilhan, Anadolu Grubu Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini 2017 yılından bu yana grubun Yönetim Kurulu Başkan Vekili olan Kamil Süleyman Yazıcı'ya devretti. Anadolu Grubu Yönetim Kurulu Başkanı olarak 18 yıl görev yapan Tuncay Özilhan, grubun 20 ülkedeki 100 bini aşkın çalışanı, 8 sektörde faaliyet gösteren 100'e yakın üretim tesisi ve 80'den fazla şirketiyle Türkiye'nin ekonomisinin en güçlü yapılarından biri haline gelmesinde büyük rol üstlendi. Tuncay Özilhan gruba desteğini Anadolu Grubu Onursal Başkanı olarak sürdürecek. Haftanın içinden sunduk. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.